Merhabalar herkese. Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Keyifli ve mutlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Ben Nehir, sizinle sekiz yıldır ördüğüm amigurumi hakkında bildiğim şeyleri paylaşmak için buradayım. İnşallah fayda sağlayacağımı ümit ediyorum. Hepinize katkı olması dileğiyle bu YouTube kanalımı açmış bulunmaktayım. sekiz yıldır ördüğüm amigurumi ile alakalı bildiğim ne varsa kısa kısa videolarla sizinle paylaşmak istiyorum. Ben size ilk önce iplerle alakalı, sonra amigurumi'de kullanılan neler varsa, tığlar, hangi numara tığ, hangi ipler, ne ölçüde pamuk olması lazım, ne ölçüde akrilik olması lazım, hepsi akrilik olursa ne, nasıl olur, ne olur gibi bilgiler vermek istiyorum. Ve diğer türlü de birlikte bakalım amigurumi'de kullanılan neler varmış. İlk önce iplerden başlayalım arkadaşlar. E, Nako Pırlanta akrilik, yüzde yüz akrilik bir ip. Ama yüzde yüz akrilik bir ip, yüz gram bir ip arkadaşlar. İplerin gramları değişiyor. E, yüz gram olan var. Mesela bu iki yüz yirmi beş metre. Ama e, amigurumi'de daha çok akrilik değil de hani pamuk oranı, yani yarı yarıya pamuk olursa daha güzel oluyor. Ee, o yüzden Nako Pırlantayı e, hem kaygan olduğu için, akrilik olduğu için kayıyor ve elleri terleyen, yani ben benim ellerim terlediği için e, ben çok artık tercih etmiyorum arkadaşlar. Ama e, bebeklerin saçlarında falan kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Çok eskiden çok kullanıyordum bebek saçı yaparken. Ee, diğer türlü yüzde yüz pamuk ipler de var. Ben ilk aldığım iplerden bir tanesi bu ipti. yüzde yüz pamuk ipinde şöyle sıkıntısı oluyor. Fark ettiyseniz böyle ayrılıyor ipler birbirinden ve bu örerken sıkıntı oluşturuyor. Tığlar tığya takılıyor bu ipler. Geçirmesi zor olabiliyor arkadaşlar. Ama ki tercih eden var, örmeyi seven var. Siz de alıp deneyebilirsiniz. yüzde yüz pamuk ip. Bu da yüz gram bir ip. iki yüz metreymiş hatta. Diğer türlü benim tavsiye edebileceğim Alize Cotton Gold'u ben çok kullanıyorum. Bunun kalını da var. Hatta şu galiba bu Alize Cotton Gold'un kalını. Da bayağı kalını. Plus diye geçiyor galiba. Şu an ismini hatırlayamadım da. Plus olması lazım. Büyük bir oyuncak yapmak istediğinizde bu da pamuk bir ip. yüzde elli beş pamuk olması lazım. Yanlış olmasın. yüzde elli beş pamuk yazıyor zaten arkadaşlar. Normalde burada açıklamalar yazıyor. otuz derecede yıkayabilirsiniz diyor. Ee, sonra e, Ne var? Şiş olarak üç buçuk numara şişle, üç buçuk beş numara şişle örülebileceğini söylüyor. Ve e, tığıyla da iki ve dört milimetre şeklinde söylüyor. E, ben daha çok tığ olarak iki buçuk milimetre kullanıyorum. Biraz sonra zaten tığları da göstereceğim arkadaşlar. E, şöyle patik ipiyle çok önermiyoruz. Bu da patik ipi. E, patik ipiyle önermememizin diğer sebebi de tülerme yapması. E, ve pamuk ip tercih etmemizin nedeni e, bebeklerin cildini tahriş etmemesi, daha sağlıklı olması açısından önemli. Gazzal Baby Cotton var arkadaşlar. Bayağı fark ettiyseniz ince bir ip. Eskiden çok kullanıyordum. Şu an Gazzal'da çok kullanmıyorum. Çok ince olduğu için oyuncaklarınızda bir tık küçük oluyor. Ama Peria bana göre Gazzal'dan birazcık bir, bir tık daha kalın bir ip olduğu için Peria'yı kullanıyorum arkadaşlar. Hem e, ten rengini hem de diğer renklerini güzelce kullanıyorum. E, bunun da bakmak istersek e, akrilik koton şeklinde yüzde elli akrilik yüzde elli koton şeklinde arkadaş. Bu arkadaşlar burada da açıklamalara geçiyor. Yine aynı şekilde e, ne kadar e, milimetre tığıyla ne kadar milimetre şişle örülmesi gerektiğini, e, sonra yıkanabilir olduğunu gösteriyor arkadaşlar. İplerimiz bu şekilde. E, ilk başta tabii ki evde ne varsa onu kullanmak istiyor insan. E, çünkü ileride devam eder miyim diye düşüncesiyle. Bence de ilk başta ben de öyle yapmıştım. Elimde hangi ip varsa onu kullanmıştım arkadaşlar. Tığlarımıza bakacak olursak yine başladığımda silikon saplı tığlarla örmüştüm. Çünkü tuhafiye ilk gittiğinizde zaten soruyor size. Daha önce bilginiz olmadığı da anlaşılıyor. Tığ derseniz bu tığları öneriyorlar. Daha uygun olduğu için. Ama silikon tığlarda şu var, sıcaklarda, yaz günlerinde burası erime yapıyor. Erime yaptığı için de çıkabiliyor. O zaman da tekrar almanız gerekiyor. Silikon tığlardaki iki buçuk milimetre, şuradaki Tulip markasının iki nokta yirmi milimetresine denk geliyor arkadaşlar. Ben bu tığı kullanıyorum. iki nokta yirmi milimetre, yani iki buçuk milimetre diyebilirsiniz. Elime çok iyi geliyor. Normalde ikisi de var aslında. iki milimetreyi çok kullanmıyorum arkadaşlar. Bunların pembesi de var şu şekilde. Bu da tulip diye geçiyor. Bu da güzel bir tığ ama dediğim gibi tutuş bakımından e, alışkanlık artık. Ben bunu çok seviyorum. E, çeşit çeşit tığlar var arkadaşlar. Yaptığınız ipe göre, yaptığınız işe göre değişiyor. E, bu da bir beş milimetre bir tığ. E, yani şapka örmek istemiştim bir ara, almıştım. E, çok kullanıyor muyum? Çok kullanmıyorum ama elimin altında bulunuyor.
Sonra bir de e, kullanmamız gereken malzemelerden bir tanesi de makas. Ve makas da çok ihtiyaç oluyor tabii ki. Kesiyoruz. E, dikim işlerinde falan, kesme işlerinde önemli arkadaşlar. Makası evinizde herhangi bir makas olabilir. Tabii ki bu da oyuncağımız. Oyuncağı içine, oyuncakların içine koyduğumuz elyaf, e, boncuk elyaf kullanıyoruz. Neden boncuk elyaf? Diğer türlü kullandığımız elyaflarda yıkandıktan sonra e, çok e, bozuk bir görüntü oluşuyor. Yani deforme, deforme oluyor ve şekilleri çok bozuluyor oyuncakların. O yüzden boncuk elyaf her yerine ulaşabildiği için ve gayet e, güzel bir yapısı olduğu için boncuk elyaf kullanıyoruz. Yorgancılarda satılıyor arkadaşlar. İstediğiniz e, ölçüde alabiliyorsunuz. Ve e, şöyle gözleri göstereyim ben size. Güven, güvenlikli gözleri göstereyim. Onlar da şu şekilde tavşanın gözlerini taktım. E, taktığım şekilde arkadaşlar takıyorsunuz. Ve bunu da arkasından geçirdikten sonra kilitliyorsunuz buraya. Ve sağlam oluyor gerçekten. Bebekler ve çocuklarda çıkma ihtimali olmadığı için Allah korusun boğulma tehlikesi falan yaşamıyor çocuklar çok şükür. O yüzden güvenlikli göz kullanıyoruz. Ve en son göstermek istediğim iğnemiz var. İğnemiz de özellikle e, dikerken lazım oluyor. Kulakları da diktim mesela ben. E, boyun tarafı dikiliyor tabii ki. Parça parça örüp diktik, diktiğimiz için. E, ve şekillendirme, yüz şekillendirmede mesela burunu yaparken arkadaşlar. Bunda şu anda bir yüz şekillendirme çok yok ama yüz şekillendirme çok yok. Ama bebeklerde yapmak istediğimizde ne yapıyoruz? Böyle bir görüntü vermek istiyoruz mesela. İleride de zaten birlikte yapacağımız tariflerde görürsünüz. Evet. İğneyi de yine yorgancılarda, yine e, tuhafiyelerde, ipçilerde bulabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, umarım faydalı bir video olmuştur. E, zaten açıklama kısmına e, iplerin e, markalarını yazacağım. Ve tekrardan eğer sorunuz olursa yorumlarda da sormayı unutmayın. Güzel bir şekilde elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.